Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Eğer abone olup like attıysanız bölümümüze başlayalım. Bu arkadaşlar serimizde Super Bear Adventure yani Süper Ayı Maceraları oyununda parkuru bitirmeye çalışıyoruz. Ve bakalım kaç bölümde bitecek. Ben parkuru açıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda başladım. Biraz hızlı bir şekilde başladım. Arkadaşlar şu şekilde gidebiliriz. Arkadaşlar ve bu sayede arkadaşlar daha hızlı bitirebileceğimizi düşünüyorum. Niye böyle bir konuşma kurdum? Biraz mantıksız oldu ama olsun. Hemen arkadaşlar buraya geçmeye çalışıyorum. Yine bu parkur serisinde dediğim gibi 3 veya 4 dakika olduğunda video aşağı düşersem videoyu bitiriyorum. Bu parkur serisinde hep bunu söyleyeceğim. Çünkü parkur serisinin amacı 3 veya 4 dakika veya onun üstünde bir zaman olması. Daha düşük bir zaman içerisinde olmayacak bu parkur serisindeki bölümlerimiz. Ve evet arkadaşlar, şu anda video 1 dakika olduğu gibi buradaki topların oraya kadar gelebildim. Bu arada parkur serimizi izleyenler veya bu oyunu oynayarak bu oyunda parkur yapan takipçilerim kesinlikle bu oyunu biliyordur. Ve bu parkurun ne kadar zor olduğunu da biliyordur. Ayrıca ben bu arada normalde bu oyunu bilmiyordum. Son zamanlarda oyunun ünlü olmasıyla beraber bu oyunu öğrenmiş oldum. Ve bu arada arkadaşlar 3 dakika olmadığı için aşağı düştüğüm zaman videoyu bitirmedim. Bu arada şimdi tekrardan zorlu top yerine geldik. Evet arkadaşlar, umarım düşmem diye umuyorum.
Arkadaşlar nasıl oluyorsa ben bayağı iyi oynuyorum. Umarım da aşağı düşmem. Hayır. Ha. Of be arkadaşlar. Size bu arada yanlış anlamayın ama aşağı düştüğüm için yine videoyu bitirmek zorundayım. Parkur serisinin olayı bu dedim çünkü video içerisinde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu arada videoyu eğer arkadaşlar yorumlara yazarsınız video sürelerini, yani parkur serisinin süresini arttırabilirim. Ama ben de bir şey söyleyeceğim. İsterseniz 5 dakika, isterseniz 7 dakikalık parkur videoları yapayım. 7 dakika veya 5 dakikadan sonra düşersem videoyu bitireyim diye bir kural koyabilirim. Ne dersiniz? Sizce yorumları bekliyorum ve aynı zamanda hoşça kalın. Bye bye.